Bakla, bezelye gibi sebzelerin yanı sıra badem, aronya, erik, kiraz ve elma gibi meyvelerde zarara neden olan baklazınnı zararlısına karşı biyoteknik mücadele uyarısında bulunan İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam, birçok familyaya mensup konukçularla beslenen baklazınnı dünya genelinde geniş bir alana yayılmış durumda. Ergenleri yaklaşık 10 mm boyunda, siyah, mant renkli ve vücutlarının üstü uzun sarı tüylerle kaplıdır. Kın kanatlarının üzerindeki beyaz lekeler oldukça dikkat çekicidir. Kışı toprakta ergin ve lavra olarak geçiren zararlılar, çiçek açan ergen yabancı otlar, bakla, bezelye gibi sebzelerin yanı sıra badem, aronya, erik, kiraz, elma çiçekleriyle beslenir. Lavralar toprakta oluşturdukları boşluklarda 6 ve 9 hafta boyunca pupa devresini geçirirler ve ertesi yıl baharda çiçeklerde zarar meydana getirirler. Ergin uçuşları Temmuz sonuna kadar devam eder diye konuştu.